Gece uyku girmiyor gözüme. Uykuyu esir almak istiyorum. Sevgin bitmiyor gönlümde. Gönlünü gönlüme takmak istiyorum. Hasrete göğüs geremiyorum bazen. Soruyorum. Soruyorum kendime ayrılık neden? Alıp başımı sebepsizken buralardan göçüp gitmek istiyorum. Şiirlerim hüznümü anlatamıyor. Şeytana mümin uyamıyor. Yar gönlüme girecek kapı bulamıyor. Gönlüm kapıları kırıp açmak istiyor. Gece çökünce şehrime, haykırınca aşk asice, bir de gelince bülbül dile, gönül aşkı tatmak istiyor. Gülmüyor bak artık yüzüm. Yaşlarla doldu işte gözüm. Yokuşum olsun artık düzüm. Ayaklar yokuşu yürümek istemiyor. Her şiirimde başka bir anlam. Nedir ulan bu aşk denen kavram? Açtığın yaraların zaptını ben tutamam. Kalbim aşka lanet etmek istiyor. Vurdun beni aşkınla, akar işte kan. Ne yaptın bana böyle lan? Şimdi acıyor yaktığın can. Azrail canı almak istiyor.